Merhaba arkadaşlar. Benim adım Dolunay. Demin sizinle parkur yaptım.
Hadi o zaman başlayalım.
Gel.
Dolunay, orası nasıl, tehlikeli mi?
Yo, bana tam şöyle. Bak. Nasıl yaptım? Yaptım.
Küçük bebekler yapabilir mi?
Dur.
Küçük bebekler nasıl yapacak? Söyle bakalım onlara.
Yapamazlar.
Yapamazlar mı? Şimdi nereden geçiyorsun?
Ha? Bu lastik düğme.
Lastikten bir köprü mü?
Evet. Hayır. Araba. Arabanı yaptı ya.
Arabanın lastiğinden köprü mü yapmışlar?
Evet.
Yavaş.
Hadi gel baba.
Bekle. Orası çok tehlikeli değil mi?
Bana tam göre. Ben yapabilirim.
Peki küçükler yapabilir mi?
Yapamazlar. Tek ben yapabilirim. Çünkü büyüğüm ben. Bak yaptım.
Bravo.
Uy.
Bravo, onu da başardın. Şimdi nereye gidiyoruz?
Buraya.
Bekle bir bak, biz de bakalım.
Tamam.
Bekle bizi. Oo, orası çok ince bir ip. Geçebilir misin?
Evet, yapabilirim. Bak.
Bravo. Şuradan bir bize merhaba de.
Buradan gidebilirim.
Oradan nasıl geçeceksin? Dümdüz orası.
Gidebilirim.
Hadi geç bakalım, nasıl geçeceksin?
Ama arkasında.
Göster. Bekle o zaman, biz de arkaya gelelim.
Tamam.
Hop, geldik.
Hayır.
Göster. Gel.
Oradan da yapın. Oradan
Tamam, biz seni buradan görebiliyoruz. Gel bakalım.
Tamam.
Evet. Çok zormuş gerçekten burası. Sen bunu çok iyi yaptın. Bravo.
Bak yapabilirim bunu.
Evet, çok güzel yapıyorsun.
Bak.
Oo, düştün mü? Hayır, tuttu. Son anda tuttu değil mi? Oo.
Ayağım.
Ayağın mı kaydı?
Evet.
Evet, şimdi nereye doğru gideceksin?
O yine düştü Dolunay.
Hayır, düşmedim baba.
Tamam, şimdi ortaya doğru geçelim, olur mu? Ortaya doğru geç. Neredesin? Bulamadım. Bir saniye. Oo, kaydırağa mı geldi? Çok büyük bir kaydırak burası. Oo. Orada bir şey var, ona da çıkalım.
Bu ne?
Bir herkese el salla.
Bye bye.
Hayır, önce bakarak sallayalım ama öyle olmaz.
Ha?
Arkadaşlar görüşmek üzere de.
Arkadaşlar gözümü duman
Yapamadın mı?
Ha?
Yapamadın mı? Kırılmış onlar, o yüzden yapılmıyor.
Ha?
Onlar kırılmış.